Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Bakalım aklınızdaki insanla ilgili bugün için neler söyleyeceğiz. Bakın, öncelikle burada e, basireti bağlı olan ve geçmişte özellikle size karşı ne yaptığını bilmeyen ya da e, çift davranan, çift karakterli davranan bir insan olduğunu söyledi. Bakın burada bağlanmış bir basiret var. E, size karşı görüyor musunuz? Yani geçmişte karar veremeyen, sizinle alakalı net olmayan, sürekli aynı döngüleri tekrar eden, ne yapacağını bilemeyen, yön seçemeyen ve e, her şeyi de erteleyen bir insan varmış size karşı. Hani e, doğruyu göremiyor, yanlışı göremiyor, gözüne soksanız bile göremeyen, ruh hali çok değişen, değişkenlik gösteren bir kişi olduğunu söylüyor geçmişte. Şimdi e, bundan dolayı da bakın e, siz çok verici olmuşsunuz. Bundan dolayı. Hani e, ister bir hanımefendi olun, ister bir beyefendi olun fark etmiyor. Siz çok verici olmaya başlamışsınız bu kişi için. Siz bu kişiye duygularınızı sunmaya başlamışsınız geçmişte. Ee, o bir şeyleri göremediği için siz göstermeye, toparlamaya, değiştirmeye, yoluna getirmeye çalışmışsınız. Onu söylüyor. Ama burada e, karşı taraf gerçekten e, bakın göremiyor. Yani basireti bağlı dediğim şey yaşadığı psikolojik travmalardan, engellerden, enerjisinden de dolayı olabilir. Yani senin onun için mükemmel de bir insan olsa o benim için doğru insandı diye göremez. Zaten sen ona şaşırıyorsun. Yani bir insan bu kadar mı kıymet bilmez? Bu kadar mı göremez? Bu kadar mı kör olur dediğin noktalar var. Haklısın. Burada zaten karşı tarafın basireti bağlı gözüküyor geçmişte. Bu yüzden zaten kendi kendini kapatan ve sana karşı bir parkur ören de kendisiymiş. Bu böyle oldukça sen de ona karşı hep bir adım e, atmışsın, duygularını göstermişsin, teklifleri sen etmişsin ya da kabul etmişsin ama ön planda olan sen olmuşsun. Böyle bu duruma gitmiş. Ama şimdi önümüzdeki süreçlerde bakın bu basireti açılacak bu kişinin. Tamam mı? Yani e, burada bir basiret açılması var. E, kendine gelmesi var. E, Yani olayları daha net görecek, karar verecek, e, o ikilemli halinden çıkacak gözüküyor karşı taraf gelecekte. Ve bununla da birlikte bakın size gelen bir adım var. Bir teklif var. Ama eğer geçmişteki gibi e, yaparsınız, e, çünkü bakın burada şövalyeler, prensler şeydir, toy enerjide oldukları için hani on gün güzel davranırlar, on günden sonra başlarlar. Hani gelgitler, e, hevesler daha ön planda olduğu için burada diyor ki sana birazcık daha ağır ol karşı tarafa karşı açıkçası. Çünkü karşı tarafın sana karşı romantik duyguları yüzeye çıkacak. Ee, romantik duygular içerisinde olacak. Onu söyledi. Ve bu duygularla birlikte e, sana bir adım atma isteği çok yükselecek. Burada planlar var. Bakın hala sizi düşündüğünü söylüyor sizinle alakalı. Ve şöyle bir şey var. Şimdi e, onun gözünde sen aslında hayatına bakabiliyorsun. Bir hayatın var. Hani e, ve seni uzaktan izliyor. Sen görmesen bile senin planlarını, hayallerini, hayatını merak ettiğini ve e, uzaktan seni izlediğini görüyorum bu kişinin. Yani ne yapacaksın, ne yöne gideceksin ya da göründüğü gibi mi hayatın gibi uzaktan izlediğini, izlemeye çalıştığını ve merak ettiğini görüyorum. Aynı zamanda da şu da var arkadaşlar, yani karşıdaki insanın etrafında hiç güzel bir insan yok. Nerede sorunu, nerede değişik insan varsa onun çevresinde. Şimdi bu kişi rahat bir hayat istiyor. Konforlu bir hayat istiyor. Hani deriz ya bazen yoklukta, varlıkta, zorlukta hani ona rağmen olsun diye. Bu bunu istemiyor. Bu diyor ki olacaksa her şey güzel manada kolay, yorucu olmayan bir şekilde gitsin istiyor. Hani diyor ki ben düzenimi niye bozayım? Ben rahatlığımı niye bozayım? Yani ben konfor alanımdan niye çıkayım diye düşünen bir insan. Aslında e, çok yıkık dökük ama özgüven konusunda size karşı inanılmaz bir özgüven taşıyor. Hani o dik olması, benim hayatım demesi, çizgide olması. E, ya sonuçta sizin için bir şey bile göze alamadığında bu fedakarlık yapamıyor demektir. Mesela. Çünkü önce benim hayatım diyor. Benim hayatım diye dediği için. Bakın burada e, size karşı bazı yanlışlar var yapılmış olan geçmişte. Çocuksu yanlışlar ama yalanlar, dolambaçlı davranışlar, işte kafa karışıklığı gibi şeyler.
e, olduğunu söylüyor. Böyle bayağı bir kafa karışmış, dolambaçlı davranmış. E, arkanızdan çevrilen e, çocukça yanlışlar, hatalar, yalanlar, dolanlar gibi şeyler olabilir. Bakın bunlar taktiksel de olabilir. Yani seni kendine çekmek için oynadığı taktiksel davranışlar ve oyunlarda olmuş hemen hemen bu kişinin. Ama e, gerçekten dediğim gibi etrafında da güzel bir insanın bulunmaması ve bunun da onu etkilemesi gözüküyor. E, seni şu anda daha böyle mantıksal bir evrede gördüğünü söyleyebilirim. Ya ona göre artık sen de konfor alanındasın. Daha böyle e, gurur, onur, dik duruş, mantık bu noktaya geçtiğinizi ve şunu diyorsunuz: Ben elimle bir şey görmek istiyorum. Toprak insanları biraz böyledir ve biz e, burcumuzda bile, yani haritamızda bile her elementi taşırız. Mesela örneğin. Ve toprak elementte geçtiğimizde ya da hayat hani oluyor ya diyorsunuz yani ben böyle değildim ama böyle olmak zorunda kaldım diye. İşte mesela toprak elementlerinde de e, onlar e, daha ağırdır. Yani görmek isterler bir şeye. Hani der ki insan bana nasıl bu şekilde davranabiliyor? Gerek yok. Ben zaten e, kendi imkanlarımı, kendi hayatımı, kendi maddi manevi tamamlıyorum noktasına gelir. Burada da sizin zaten artık onun oyunlarını yememek istediğinizi, hani o size vaat ettiği ama vermediği, arkasından yani bir şey yapıyor sonra siz mutsuz oluyorsunuz. Hani verdiği de mutluluk kalıcı olmuyor. E, bunu biliyorsunuz ve bu sizi üzüyor. Bu yüzden bir e, dik duruş istediğinizi söylüyor. Ama sizi böyle görüyor. Bakın kendisi de sağlam. E, çok sağlam olmasını biliyor. Görüyor musunuz? Çok dik. Bakın burada bir çocuk var. Şövalyeler çocuktur. Toydur. Burada bir imparator ya da imparatoriçe var. Artık en üst noktada. Ve sizin e, bu beklentinizi ancak bu şekilde karşılayabileceğini biliyor. Ya aslında güçsüz biri değil bu kişi. Gerçekten bir şey istediği zaman da çok güçlü bir şekilde yapabilir. Yani aklı da çalışıyor, zekası da var. Hani arkanızdan iş çevirmeye gelince çok güzel dolambaçlı davranıyor. Ama bence ne biliyor musunuz? Yani farkında değildi. Onun için ne kadar değerli olduğunuzu göremedi. Başka şeyleri düşünüyordu çünkü. Hatta e, onun için bir şeyler yapan bir insanlar da olabilir geçmişte. Eski eş, eski sevgili, arkadaşlıklar. Yani o sizi görmek yerine hep başkalarını gördü ve size karşı da oyunlarla davrandı. Ama şimdi birazcık daha büyüme noktasına gidiyor ve e, tam tersi bir enerjiye doğru gidiyor.
Burada e, bir döngüyü tamamlayacak olarak gözüküyor. Ama onun gözünde şu an artık çok netsiniz. Yani beklentileriniz, davranışlarınız, tutumunuz ve şu da var. Hayatınızı güzel görüyor bu kişi. Bence. Onun gözünde güzel bir hayatınız var. Hani kendi kendine yetebiliyorsun. İdare edebiliyorsun. Hani bu kişiye de çok ihtiyacın olmadığını düşünüyor. O yüzden o da hırslanıyor ve dik bir karakter olmak. Yani şunu da yapmış olabilirsiniz. Hani sen erkek misin, sen kadın mısın? O imajı vermiş olabilirsiniz karşı tarafa. Bayağı koymuş. Ee, kendini böyle güçlü göstermeye çalışabilir size. Ee, rüyalarınıza dikkat edin. Ee, burada biraz e, çalkantılı olduğu için e, karşı tarafın çalkantılı ruh hali sizin rüyalarınıza girebilir. O da sizi rüyasında görebilir. Ve birbirinizi hissedebileceğiniz bir süreçlerden geçiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ee, diğer kanallarımızı da takip edebilirsiniz. Biliyorsunuz İskambil ve Su olmak üzere bir de tarot var. üç tane kanalımız var. Hepsinin enerjisi farklı olduğu için üç tane kanalı içinde. Hepsi ayrı yorumdur. Her şeyin e, bakış açısı ve yorum şekli farklıdır. E, yorumcular e, kendi teknikleriyle bunları yorumlar. Sizlere de o şekilde yansıtır. Ee, bize ulaşmak için de biliyorsunuz Instagram'dan yorumlara bıraktığımız adresten özel seanslar için kişisel bakım, psikolojik ilişki koçluğu, e, aynı zamanda ritüeller, enerji temizliği gibi, astroloji, yıldızname gibi size birçok alanda yardımcı oluyorum. Dünyanın hemen hemen her yerine bakıyoruz. Bakmaya da devam ediyoruz. Ee, bugün için bunları söyleyebiliriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.